Evet arkadaşlar merhaba. Ee, bugün dudak çalışmasından sonra burun çalışmasına geçelim dedim. Burun yapı olarak yalınlaştırdığımız zaman aslında üç tane yuvarlaktan oluşmaktadır. Nasıl derseniz, e, burnumuzun ortası bir yuvarlak olarak düşünün ve burun deliklerini de e, küçük yuvarlaklar olarak düşünün. İlk önce burnumuzu karşıdan çizelim istedim. E, ve karakteristik özellikleri taşımayacak sıradan bir burun olacak. Şimdi hafif çapraz olan bir burun deneyelim. Yine yuvarlaklardan yararlanacağız. Yalnız açı olarak e, yuvarlakların dizilişi e, burnun açısı gibi olmalı. Burnu bir de profilden çizeceğim. Aynı şekilde yuvarlaklardan yararlanacağım.
Evet, çizimimiz bitti. Haftaya da inşallah göz çizimleriyle birlikte olacağız.